Evet arkadaşlar, merhabalar. Enerji sektöründe enerji teknoloji, ancak bakın enerji dağıtım değil, çünkü birçoğunuz bu şirketler içerisinde Enerjisa veyahut da Aksen gibi şirketler, bu dağıtım yapan, üreten şirketlerden ziyade enerji teknoloji şirketleri soracağız. Onlar niye yok diye sormasınlar. Evet, kısaca dilimiz döndüğünce son çeyrek bilançolarında birçoğu tamamlandı. Belki birkaç tanesi gelmemiş olabilir. Ama gelenler içerisinden birçoğu tamamlandı ve son durumu nedir ne değildir? Şöyle bir bakalım. Çok da uzatmayalım videomuzu. Hemen şöyle hatta kendimizi aşağı alırsak şöyle daha iyi olacak. Evet. Burada yine sizlerin de bildiği gibi önem verdiğimiz öz kaynak karlılıklarına, aktif karlılıklarına bakacağız. Öz kaynak karlılıklarında yine en yükseklerden bir tanesi, daha önceki yayınlarımızda da en yükseklerden bir tanesi olarak ön plana çıkıyordu. Yeotek çıkıyordu. Yine Birleşim Mühendislik ikinci sırada %37. İlki Yeotek %40 ve %37 ile ikinci sırada Birleşim Mühendislik. Yine Kalyon yeni halka arz biliyorsunuz, son 1-1,5 aylık bir dönem %29 gibi bir öz kaynak karlılığına sahip. Orge ikinci, üçüncü sırada aslında %31 civarında bir öz kaynak karlılığına sahip. 4 tane şirketimizi alsak 20'nin üzerinde ve 5. şirket olarak da bir şirket daha var desek, evet, Astor öz kaynak karlılığında ciddi anlamda üst seviyelerdeler. Yine bunların içerisinde aktif karlılığa baktığımızda Orge ön plana çıkıyor %19. Yine %17 ile ikinci sırada Astor'un aktif karlılığı daha yüksek olarak görüyoruz. Ve diğer şirketlerde de %10 civarında, hani öz kaynak karlılığı yüksek olan ve aktif karlılığı yüksek olan şirketlerin de %10 civarında olduğunu görüyoruz. Kalyon'un da %11. Burada ön plana ne çıkmış? Aktif karlılıkta Orge ile Astor çıkmış. Şimdi bu 5 tane şirketi diğerleri hani kötü müdür, iyi midir? Öz kaynak karlılığı ve aktif karlılığı bu şirketler içerisinde daha zayıf olanlar. Onun için hani biz bu şirketlerde en yüksek öz kaynak karlılığı, en yüksek aktif karlılığı olan şirketlerde yoğunlaşmaya bakıyoruz. Bir taraftan da Yıllık net kar değişimi ne kadar olmuş, kim ne kadar geçmiş yılın karına göre azaltmış veyahut da artırmış. Burada da işte iki tane şirket müthiş derecede ön plana çıkıyor. Geçmiş yılın karından da %121 oranında bir artış, yine %119 oranında artışla Orge. Birinci sırada Yeotek, ikinci sırada Orge geliyor. Yine üçüncü sırada ise Kalyon geliyor. Geçmiş yıla göre karını artıranlar içerisinde. Gesan da geçmiş yıla göre karını artıranlar içerisinde olduğu için pozitif olarak yansıması mevcut diyelim. Birçoğumuz bu şirketlerde payları var. Birçoğumuz da bu şirketlerde ciddi anlamda zarar ettik. Hala zarardayız. O anlamda incelemekte fayda var. Şimdi bir de bu piyasa değeri defter değerine bakalım. Mesela son haftalık bir yükselişlere baktığınızda Birleşim Mühendisliğin öz kaynak karlılığında yüksek olan Birleşim Mühendisliğin fiyatının da uygun olması hasebiyle %24 gibi bir prim getirdiğini, yine aynı şekilde Orge'nin %13 gibi bir prim getirdiğini görüyorsunuz. Ama bir taraftan da öz kaynak karlılığında en yüksek Yeotek olmasına rağmen ne yıllık net kar değişiminde de ciddi bir artış olmasına rağmen niye son bir haftada birçok şirket güzel bir performans sergilerken bu sadece 1.31 gibi bir getiri sağlamış derseniz işte onun sırrı da burada yatıyor. Şirket diyor ki hala hazırda ben zaten kendimi çok öncesinde fiyatladım. Ciddi anlamda bu sektör içerisindeki en pahalı şirketim ben diyor. Yeotek en yüksek öz kaynak karlılığına sahip olmasına rağmen, yıllık net kar değişimi çok ciddi artmış olmasına rağmen en pahalı olan şirketim diyor. Peki ondan sonra pahalılıkta kimler geliyor? Smart Güneş geliyor bakın. Ondan sonra 5.6 ile Astor geliyor. Astor'da bir miktar pahalı diyebilir miyiz? Evet. Ama bu sektörün genel ortalamasına baktığımızda 2-3 piyasa değeri defter değeri var. Yani 2 olan piyasa değeri defter değeri 2 olan şirketleri burada daha böyle mantıklı seviyelerde. Mesela Orgen'i 3'ü bana göre pahalı diyemeyiz. Çünkü sektör ortalamalarının içerisine baktığımızda ortalamaların içerisinde eğer ki bu sektörde bir primlenme varsa, olacak ise Orge yine yoluna devam edecek şirketlerden bir tanesi diyebiliriz. Birleşik Mühendislik de 2.7 piyasa değeri defter değeriyle ve 2.9 Kalyon gelmekte 2.9'la. Yine burada FK'lara bakabilirsiniz. FK'larda da işte Birleşim Mühendisliği'nin FK'sının da 8.57 ile çok iyi bir seviyede olduğunu, 9.9'la yine Kalyon'un iyi bir FK olduğunu, Orge'nin 11.08 FK ile yine iyi bir FK olduğunu söylemekte yarar var. Şimdi bu listeye göre bakarsak bu listede ön plana çıkan Orge ile Kalyon birçok konuda ön plana çıkıyorlar. Lot sayılarına baktığımızda Orge'nin 41 milyon 488 bin lotu var. Yine aynı şekilde Kalyon'un da lot sayısına bakarsak onun da 46 milyon 300 bin lotu var. Lot sayıları da çok böyle uçmuş kaçmış, hani uçuk saçık büyük bir lot durumu yok. İkisinin de lot sayıları makul seviyelerde. Yine Astor ön planda olabilecek ama piyasa değeri defter değeriyle bir tık pahalı diyebiliriz. Neye göre bir tık pahalı? Aslında ederinin 5.6'sıyla çarpanıyla fiyatlanıyor. FK'sı 23 olmuş. İşte bu anlamda Astor'un diğerlerine göre pahalı olduğunu söylemekte yarar var diye düşünüyorum. Ama bu demek değildir ki hani çok pahalı gitmez veyahut da çok ucuz çok gider. Bu anlama gelmesin. Yine biz öz kaynak karlılığı, aktif karlılık, ondan sonra lot sayısı, piyasadaki dolaşım sayısı falan gibi konulara ön vereceğiz, yer vereceğiz. Hani burada iki tane şirket ön plana çıkıyorsa Orge ve Kalyon çıkıyor. Ondan sonraki şirketler içerisinde yine Birleşim'in iyi bir şirket olduğunu, hani iyi bir performans gösterdiğini, yine öz kaynak karlılığı, aktif karlılığının iyi durumda olduğunu, Yeotek ona keza iyi durumda olduğunu söyleyebiliriz. Astor'un iyi durumda olduğunu söyleyebiliriz ve enerji teknoloji şirketleri içerisindeki durum budur. Hani herkes kendi kararını kendisi verir. Şu şirket çok prim yapacak, şu şirket alınır, şu şirket satılır şeklinde yorumlamasın kimse. Tamamen enerji teknoloji sektöründeki şirketlerden hangilerinin ön plana çıkıp çıkmadığıyla ilgili bir videomuz olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.